Arkadaşlar merhabalar. on dört Ekim iki bin yirmi iki Cuma akşamı gecesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi takipçi arkadaşlardan geldi. Birisi şu, Twitter'dan E, E O adlı takipçimiz. Abi diyor, Türk tarihinin en önemli lideri diye millete kakalı, kakaladıkları şeye baksana diyor. Burada beş yüz otuz dokuz parçadan oluşan bir portre yapılmış. E, installation, installation, montaj yapılmış. E, ondan bahsediyor. E, işte bunu yaptır, yap, yaptıran e, şey e, Mermer Derneği Başkanı Rüstem Çetinkaya galiba. Bakacağız ona şimdi. Evet, bir bu arkadaş hatırlattı. Bir de Instra-, Instagram'dan e, Fatih Akay bir bakar mısın abi dedi. Peki sizleri mi kıralım? E, yani sürekli bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sürekli bir korku halindeler. Her koldan şey yapıyorlar böyle bir nevi saldırı, atak. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Bakın şimdi şu, tamam mı? Ee, Rüstem Çetinkaya, mermer, <clears throat> mermer üzerine iş adamı ve Mermerciler Derneği başkanıymış. Şimdi bir, bir şey görüyor. Bu şöyle şurası, şu adam arkadaşlar. Ee, oynatmayacağım. Sadece üzerine konuşacağım. Ee, Patrick e, Patrick diye birisi var. Bir saniye Patrick'e bakalım şurada. Evet, Patrick Prosko. Heh, Patrick Prosko. Tamam, bu sanatçı. Bunun şeyini görüyor. Bakıyor ki e, adam bir takım montajlar yapıyor. Mekanik şeylerden e, ne derler? E, resimler yapıyor falan. Bir saniye. E, evet, bir takım montaj şeyler yapıyor. E, eserler ya- yapan bir kişi. Şimdi bu kişiye hemen tekrardan bir daha şey yapalım. Temmer, Mermer Yönetim Kurulu Başkanı Rüstem Çetinkaya, tamam mı arkadaşlar? Bu adam bu işe bayağı para harcamış. Ee, yani artık nedense. Peki e, bu kişinin bu kişinin hemen geçelim Patrick e, Prosko'ya. Bu kişinin işte bir sürü e, işte Tesla'dan tutun e, bilim adamları, e, bir sürü ünlü kişinin şeyini yapmış. Bu şekilde bakın. Aa, hayda, bu nereden? Rahmi Koç'u da mı yapmış? Rahmi Koç'un özelliği ne ya? Demek ki paraya kıydı Rahmi Koç. E, Tesla, tamam mı? Genç bir adam. Bu, bu da ne yapıyor? A- Maharetmiş gibi anlatıyor. Evet. Bayağı çalışmış herif.
Yaparken. Of of of. Atatürk İzmir'de. Peki. E, onu mu paylaşmış? E, adamı şey yapmışlar, Atatürkçü yapmışlar Patrik'i. Arkadaşlar e, görmüş bu adamı işte e, e, teklif etmiş. E, Patrik kabul etmemiş. Tanımıyorum demiş yani şeyi. Mustafa Kemal'i ben tanımıyorum demiş. İşte böyle böyle demiş, ben siyasetçileri yapmam demiş. Siyasetçilerin şeyini e, ne derler portre çalışmasını, bu, bu çalışmasını yapmam demiş. Neyse adamı ne yapmışlar etmişler, ikna etmişler. E, bu arada ben e, e, mesaj attım Patrik'e, Patrik Prosko'ya. Bu arada hep Patrik ya biliyorsunuz Amerika'daki şeyi de sormuştum. E, o da Patrik'ti. Mason merkezine sormuştum. Ondan sonra Mason mu diye, diye evet demişti. Mustafa Kemal Atatürk için. E, mesaj attım. Dedim ki ne kadar tanıyorsun sen Mustafa Kemal'i? Patrik. Ne kadar tanıyorsun? Dur bakalım ne cevap verecek. O ayrı. Yani adamı bak <clears throat> ne yapmışlarsa artık yani hani böyle e, mit sorgulamalarında derler yani e, fili tilki yapar, tilkiyi işte e, çakal yapar, çakalı bilmem ne yapar. Yani adam, adamı tam böyle tersine çevirtir işkenceyle. Onun gibi Patrick baksana şu anda e, Kemalist e, tweetleri de şey yapıyor, e, retweetliyor. Şimdi e, evet ve sonuçta bunu çıkartmış arkadaşlar. E, böyle hepsi tarihi e, tarihi eşya, tarihi antika eşya bulmaya çalışmışlar. Hep o döneme ait, işte bin dokuz yüz yirmilere ait. E, şeyden tutun, e, Kaan'ı Tekeri'nden tutun, işte Şamdan'ından tutun, Alaaddin'in sihirli lambasından tutun, daktilosundan tutun, hepsinden böyle bir şey çıkartmaya çalışmış. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun maliyetini söylemiyor tabii. Ne kadara mal oldu. Ee, yani bununla neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz ya? Bununla neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz? Yani açığınız neyse, açık neyse onun üzerine gidersiniz, değil mi? Demek ki bir açık var. Ya biraz da şu adamın e, babasının mezarını araştırsanıza. Ha? O kadar madem paranız var, masrafınız var, bilmem neyiniz var. Hadi, hadi bakalım. Ha? Neyi kapatmaya çalışıyorsunuz? Şununla, şu yapılan masrafla kaç tane fakir çocuğun ihtiyacı görülürdü? Kaç tane fakir aileye bir şeyler yapılırdı? Hayatları iyileştirilirdi, refah düzeyi yükselirdi. Nedir bu ya? Bak bugün şu videoyu yaparken Zonguldak Bartın'da e, madende e, kaza oldu. Şu anda onlarca kişi toprağın altında. Ha? Onlar, onlarla uğraşacağınıza böyle lüzumsuz işlerle neden uğraşıyorsunuz?
Peki. Arkadaşlar videolardan oynatmadan birkaç şey göstereyim ben size. E, toplanılan malzemeler arkadaşlar bakın. Yok, bu malzeme değil. Bu Rüstem Bey. Bu arada Rüstem Bey'e de sormak lazım yani. Bu kadar masrafı sen niye yaptın? Sana kim yaptırttı bunu? Hangi merkez yaptırttı? Kimin gözüne girmeye çalışıyorsun? Bakın arkadaşlar, bunlar malzemeler. Bunların hepsi para, a- a- zaman harcandı, para harcandı. Bakın devam edelim şöyle. Evet, Patrick çalışıyor. Ah Patrick, biz- şimdi dur bakalım seninle ne konuşacağız biz. Tanısam bakalım, herhalde geri toparlasın malzemeleri. Bakın arkadaşlar bu malzemeler. Saatler. Hani o Çanakkale'de ateş etmişler ya kalbinin üzerinde, e, şey kuru ne derler? Kurşun oraya çarpmış ve Mustafa Kemal'in hayatını kurtarmış. Kemal'in hayatını kurtarmış ya. Ama ortada ne kurşun var ne saat var. O da bir yalan. Evet, devam ediyoruz. Uf, gra- gramofona bakın arkadaşlar. Ne para ödemiştir buna ya. Ne para ödemiştir, ne masraf. Telefonlar, dönemin telefonları arkadaşlar. Özellikle dikkat etmiş. <clears throat> Bu arada da bay, bayağı kendine de iyi bakıyor. Metroseksüel galiba şey Rüstem Bey. Şöyle devam ediyoruz. Ee, devam edelim şöyle. Üf, dönemin gazetesi Cumhuriyet. Taraklar. Seç beğen al. Maşallah tarak. Hakemlere küfür eder, küfür, küfür ederlerdi biliyorsunuz tarak diye. O başa bu tarak diye falan. Bakın seç beğen al abi. Tabii benim ihtiyacım yok da. Evet, bakıyoruz. Biz kurtarıyoruz taraktan dolayı. Heh. Ee, evet Patrick genç bir adam. Oluşturmuş. Vay vay. Ne emek be. Dünyayı kurtaracağız. Ülkenin refah seviyesi yükselecek. Dolar aşağıya inecek. Vay vay vay. Peki. Evet arkadaşlar. beş yüz otuz dokuz parçadan oluşmuş. Atatürk portresi. Bir putumuz daha oldu arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlı olsun vatana millete.